Sıfat değil mi? En güzel dediğimiz zaman bu sefer sıfatın anlamını derecelendirdik.
Üçüncü tekil ileri keki oldu.
Önce hangi sanatçıdan bahsettiğini bulun. Daha sonra hangisi onun
Şuradan anlatıyorum. Tamam mı? Tekrar. Şunu sildim. Şurası ağırlığımız kaç oldu?
Bunu gören müşriklerin bir kısmı geri dönüyor. Müslümanlar iki ateş arasında kalınca mecburen hangi dağa sığınmak zorunda kalıyorlar?
İyidir yani şu ama çok fazla şeyde yani gereksiz ayrıntı da var. Yani işine yaramayan.
Devam edelim şimdi, gel gelelim bağ enerjisine. Bağ enerjisi dediğimiz şey nedir? Şimdi arkadaşlar iki tane atom bir araya
Tamam, sorun yok.
Bizim için daha daha önemlisi insana yatırım, gençliğe yatırım, geleceğe hazırlık mahiyetinde birçok kurs merkezimiz, birçok kültür merkezimiz öğrenci kardeşlerimizin emrinde ve